Niti herkese Pari'nin kocası Sanju'yu kendisinden aldığını söylüyor. Neti partide herkese partnerlerimizi tanıdığımızı hissediyoruz ama bu doğru değil, bir uyumluluk testi yapalım diye söyler. Bayan Mehra ailesiyle başlaması gerektiğini ve kendilerinin ev sahibi olduğunu söyler. Neti, Parminder ve kocasıyla başlayalım, bir değişiklik yapalım. Pari de Parminder gibi soruları cevaplayacak, Parminder'in kocasını ne kadar bildiğini görelim diye söyler ve soruları sormaya başlıyor. Priyanka en çok ne yemeği sevdiğini sorar. Hepsi Çolay Batoray yazar. Sonra Parminder'in kocasının en sevdiği rengi sorar. Parminder yanlış cevabı yazar ve cevabını nasıl değiştirebilirsin, siyahı sevdin der. Neti, Bay ve Bayan Mehra'dan oyunu oynamalarını ister. İkisi de farklı cevaplar yüzünden kavga eder. Bayan Mehra, cevaplarımızın hiçbiri uyuşmuyor diyor, her şeyi sen değiştirdin der. Neti ve Sanju'dan oynamalarını ister. Priyank, Sanju'ya Neti'nin sarı mı yoksa takım elbise mi giymesini istediğini sorar. Pari de cevabı yazar. Hepsi aynı cevabı yazar. Priyanka, Sanju'nun en sevdiği tatlıyı sorar. Hepsi aynı cevabı yazar. Priyanka, Sanju'nun en büyük dileğini sorar. Sanju ve Pari baba olmak yazarlar. Priyanka Neti'ye, Pari Sanju'yu senden daha iyi tanıyor der. Herkes şok olur. Neti cevabını kontrol eder ve öfkeyle cevapları fırlatır. Neti ona, bak kocamın peşinde işte böyle ve öfkeyle gider. Pari ağlar. Bebe Neti'nin arkasından gider. Sanju gelir ve Neti'yi durdurur ve ona neden bu yaygarayı koparıyorsun diye sorar. Daha sonra Neti partilerini mahvettiği için Bay ve Bayan Mehra'dan özür diler ve onlara, kocamın ve arkadaşımın hayatımı mahvetmesini kontrol edemedim. En iyi arkadaşım burada başkalarının kocalarını tuzağa düşürüyor. Hayatına asla başka bir kızı dahil etme. Arkadaşını asla evine getirme. Pari kocamı, odamı ve ailemi benden aldı. Evliyim, annemle yaşıyorum ve o da kocamla yaşıyor diye söyler. Parminder Niti'ye, bırak artık evde konuşabiliriz der. Neti hangi ev diye sorar ve ona, o ev artık Pari'nin, ona asla güvenme, kocana göz kulak ol.
Doğru kararı zamanında ver. Çocuğumun taşıyıcı annesi oldu ve otomatik olarak kocamın karısı oldu ve benim evimde gerçekleşti. Kocam ona karısıymış gibi bakıyor ve törenlerde çift olarak oturuyorlar ve benden kenara oturmam isteniyor. Çocuğumu sadece onun yüzünden kaybettim, bana bunu yaptı. Onu kurtarmaya çalıştım ve çocuğum öldü. Bütün bunlardan sonra ailem ona bu kadar sevgi ve saygı gösteriyor, Pari yuvamı yıktı. Kocam onun yanında kayınvalidemler ona kızları diyor. Benim suçum ne, benim için her şey bitti diye söyler. Pari Neti'ye lütfen kendine zarar verme der. Neti, Pari'yi iter. Parminder Pari'nin düşmemesi için tutar. Neti Pari'ye dramlarının asla bitmediğini, çok fazla rol yaptığını, babasının ondan utanıyor olması gerektiğini, babasının ruhunun onun karakterinden tiksinmiş olması gerektiğini söyler. Pari şok içinde ağlar. Bu sırada Chandrika düşeceği sırada Amit onu tutar. Chandrika ayağını burkmuştur. Amit Chandrika'nın ayağına masaj yapar. Chandrika Amit'e hadi dışarı çıkalım der. Amit burada kalalım der. Bu sırada Pari, Neti bu seninle benim aramda, lütfen babamı araya katma der. Sanju Pari'ye, Niti'ye anlatmanın bir anlamı yok, anlamıyordur diye söyler. Pari ona, bırak biz halledelim der. Neti alkışlar ve kocamı nasıl kontrol ettiğini gör ve adam bu yabancı kadını dinliyor diye söyler. Pari Niti'nin sözlerinde dolayı incinir ve ağlar ve Niti'ye, lütfen bırak der. Neti ona, eğer sen beni umursasaydın kocamı almazdın, senin gibi utanmaz bir kadın görmedim. Kocamı Rakesh gibi aptal yerine koydun diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.